Ertuğrul Gazi Kültür Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı Nihat Kula yaptığı açıklamada çözüm sürecini ve akil insanları çok sert bir dille eleştirdi. Nihat Kula'nın yaptığı açıklamaya Yörük ve Türkmenler tam destek verdi. Ertuğrul Gazi Kültür Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı Nihat Kula yaklaşık bir ay önce akil insanlar Kütahya'yı ziyaret etti. Ziyarette kafamızdaki soruları akil insanlara sorar mıyız dedik ama sorma imkanı olmadı. Yanlarına yaklaşma şerefi bile olmadı dedi.
Bundan yakın bir tarihte, yaklaşık bir ay öncesinde Kütahya kamuoyuna akil denilen şahsiyetler İmralı süreci, çözüm süreci veya barış süreci adı altında halkla bütünleşmek, Türkiye'nin geleceği noktasında bilgi alışverişi yapmak üzere ilimize teşrif buyurdular. Bizler bekledik. İmralı'dan Kandil'e giden mektupların içeriği ne idi? İmralı'daki bebek katili ne mesajı veriyor idi? Acaba Cihan Şumul İmparatorluk kurmuş bir neslin evlatları bugün bebek katiline ve bölücü eşkıya teslim oldu. Birileri bir şey mi yapıyor? Doğu ve Güneydoğu'yu bölüyorlar, parçalıyorlar. Bayrağımızın rengini değiştirme gayretleri mi var? Başkentin yeri mi değişiyor? Gibi kafamızdaki oluşan soru işaretlerini sorar mıyız? Sorabilir miyiz? Ve de bu soruların karşılığında da acaba cevap alabilir miyiz diye bekledik. Hak getiren, bırakın soru sormayı, yanlarına yaklaşmak şerefi bile bize nasip olmadı. Etten ve duvar, Türk bayrağını almaktan imtina edilen, eden, akil geçinen zavallılar, Kütahya'nın sadece midesini bulandırdı, tansiyonu yükseltti, velhasıl çekip gitti. Hal böyle olunca Kütahya Yörük Türkmenler Derneği olarak milli meselelerdeki konusunda Türkiye nereye gidiyor? Türk milleti hangi noktada asimile edilmeye çalışılıyor? Acaba birileri yeni anayasa taslağı içerisinde Türk kavramını çıkarıyor mu? Çünkü yakın tarihte gördük ki bazı kamu kuruluşlarında T C tabelasının bile indirildiğine şahit olduk. Değerli arkadaşlar, Kütahya, Cihan Şumul İmparatorluk kurmuş. Osman Gazi'nin ninesi, Ertuğrul Gazi Han'ın annesinin beşik salladığı, Osman Gazi'nin beşiğini sallandığı, Ertuğrul Gazi'nin at sırtında koşturduğu Osmanlı'nın kuruluşunun yer aldığı müstesna bir vatan toprağı. Kütahya, yüz otuz yedi bin şehidi bağrına basan, bu vatan bölünmesin deyip elini kınalayarak Peygamber Ocağı diye adlandırdı, vatan ocaklarına gönderen, devletinden hiç bir şey beklemeyen, tam bir teslimiyet şuuru içerisinde her zaman devletinin yerin, yanında yer almış Batı Anadolu'nun müstesna bir vilayeti. Ve Kütahya, emanete ihanet etmeyen, emanetin sorumluluğunu bilen Müslüman Türk kimliğinin huzur içerisinde yaşadığı bir bölge. Dolayısıyla biz Yörük ve Türkmenler Derneği olarak Türkiye, Türkiye'nin yarınları ve gelecek nesiller üzerinde oynanan oyunlarla ilgili milli tavrı ortaya koyduk. Birileri bizim bu tavrımızdan rahatsız olmuş olabilir, olacaktır da. Vatan hainlerinin, ülkeyi bölmek isteyenlerin, bu ülkede emperyalizme uşaklık yapmak isteyenlerin oyunları olacaktır.